Gazze öyle bir efsanevi mücadele ortaya koydu ki şu anda elhamdülillah dünya Gazze'nin dinine iman ediyor. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Demek ki yaşanabiliyor bu. Onların canı yok mu? Onların cananı yok mu? Onların dünya beklentisi yok mu? Onların canı acımıyor mu? Ha, ben kendimce şunu yaşadığım süreçten öğrendim. Sadece bu Gazze meselesiyle ilgili olarak değil, insanı anlamaya çalışırken, gayretleri, fedakarlıkları analiz etmeye çalışırken, bir insanın yapabildiğini her bir insan yapabilir. Olumsuz olarak da böyle, olumlu olarak da öyle. Kurtuluş Savaşı'nda belki imkansızı bu coğrafya başardı. Şimdi de onlar daha da fazla üzerine koymak suretiyle başarıyorlar. Demek ki kıymetli kardeşlerim, içerisinde bulunduğumuz imtihan, şartlar eğer bizi bir mücadeleye zorluyor ise ve o noktada en zor olduğumuz zamanlarda neyi nasıl yapmamız gerektiği noktasında Rabbimizden ders alarak, ondan emirler alarak ilerleyebiliyor isek, inanın kıymetli kardeşlerim, Habbab Eretler tarihte kalmış değil. Bilal-i Habeşiler tarihte kalmış değil. Mus'ab bin Umeyrler az önce de videoda da izlediğimiz gibi tarihte kalmış değil. Bu her daim geçerli. Evet, şu duayı yapacağız. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Ya Rabbi, bizden öncekilere yüklemiş olduğun o ağır yükü bize yükleme diye yükümüzün hafiflemesi için Rabbimizden niyazda elbette ki bulunacağız. Ama imtihan gereği onunla da karşılaşınca fensurna alel kavmil kafirin diyerek Rabbimizle olan bağlantımızı da kuvvetli tutacağız kıymetli kardeşlerim.